Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin dördüncü videosunu bizim borsamızı ayırdık. Dördüncü videomuzda borsamızı inceleyeceğiz. Bayram öncesi güzel bir kapanış yaptı. 9400'lerin kırılmasıyla 9800 bandına kadar geldik. Şimdi direnç bölgesi neresi? Şimdi bunu hesaplayarak bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun hesabını yaparken de dolar bazında borsamızdan yararlanacağız. Tabii dolarla beraber çarpıp TL'deki direnç bölgelerini hesaplayacağız. 305 ile 313 bandı direnç bölgesiydi arkadaşlar. Dolar şu anda 32, yanlış hatırlamıyorsam 32-35 civarı. Evet, 32-35 civarı. Tabii kapalı piyasa olduğu için şu an böyle yorumluyoruz. 32-35 ile arkadaşlar 305'i çarpınca elde ettiğimiz rakam 9866, yani direnç bölgesinin başladığı alan olarak bunu çizeceğiz arkadaşlar. 9866 şu şekilde 66 buradan çizelim. 313'te tepe direncimiz 10.125, yani 10.125'e kadar bu alanı arkadaşlar şu şekilde 10.125 TL bazında, evet, direnç bölgesi bu arkadaşlar. Yani direnç bölgesine gelmiş bulunmaktayız. Bu şekilde bir hesaplama yaptık. Borsamızda 9850, kabaca 9850 ile 10.125, 10.100 diyelim hatta arası direnç bölgesi. Tabii bu işin teknik boyutu ama şimdi yakın çevremizdeki İsrail ile İran arasındaki gerginlik iyice tırmanmış durumda. İran saldırı düzenliyor. Bu da bizim borsamızı oldukça olumsuz etkileyecektir arkadaşlar. Yani bu kötü hava devam ederse borsamızda da satışlar gelebilir ki zaten dolar bazında direnç bölgesinde olduğumuzu söylemiştik. Yani buralardan tekrar bir satış gelirse ilk etapta belki 9400 bantlarına kadar bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Yani 9340 ile 9400 arasına kadar, belki 9200'lü bantlara kadar da işler kötü giderse bir düzeltme hareketi olabilir. Yani bu tamamen dış piyasadan, küresel piyasadan ya da küresel çapta gelecek haber akışlarıyla ilgili olacak. Yanı başımızda olduğu için bizi oldukça yakından ilgilendiriyor ve buna borsamızın kayıtsız kalamayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Her ne kadar bayram öncesi güzel bir kapanış yapsak da buna kayıtsız kalamayacağını düşünüyorum. Yani önümüzde 9850 ile 10.100 arası bir direnç bölgesi arkadaşlar. Peki bunu nasıl hesapladık? İsterseniz gelin dolar bazında borsamızı inceleyerek oradan da size bir fikir verelim arkadaşlar. Çok fazla borsamızı ile ilgili analizi uzun tutmayacağım. Şöyle isterseniz dolar bazında borsamızda inceleyelim. Evet. Dolar bazında dirence geldiğimizi söylemiştik. Evet, 305 ile 313 arası şu koyu gri alan bir direnç bölgesi demiştik arkadaşlar. Buraya geldik ve direnç bölgesindeyiz. Evet, buradan satışlar gelecek olursa aşağıya doğru belki tekrar 288 ile 284 arasındaki, yani şu alana kadar yani çevremizde, yakın çevremizde olan bu savaş söylemlerinden, savaş çığırtkanlığından dolayı buralara kadar bir geri çekilme durumu muhtemel olur arkadaşlar. Yani piyasa bu sürece kayıtsız kalamayacağımızı düşünüyorum. Ne güzel bayram öncesi güzel bir kapanış yapmıştık. Evet, umutluyduk ama bu kötü oldu arkadaşlar. Borsamız için kötü oldu. Tabii burada bu 305 ile 325 arası zaten aylık grafikte çok ciddi bir direnç bölgesi ve aylarca korunan bir bölge olduğu için isterseniz orayı da bir daha gösterelim. Daha önceki analizlerde sürekli gösterdim ama ilk bir kez daha gösterelim isterseniz. Burası aşağıya ne zaman kırılmış? 2015 yılında kırıldıktan sonra bir türlü buranın üzerine atamadık. Yani tam 9 yıldır burası bize direnç oluyor arkadaşlar. Burada bir sol omuzumuzu oluşturduk, başımızı oluşturduk ve sağ omuzumuzu oluşturma sürecindeyiz. Sağ omuzun içerisinde bir yükselen üçgen formasyonu var. Bunu da söyledik. 313 üzerinde evet bu onay alabilir. Ama 325 üzerinde ay kapanışı gerekli. 325 üzerinde ay kapatırsak ilk etapta 380 ile 405 arasındaki bölgeye gideriz. İşler yoluna giderse önümüzdeki süreçte de 500-515 bantlarına kadar şu tobo formasyonunun hedefleri var demiştik. Önümüzdeki yıllar içerisinde yani şu hareketin, değil mi? Gerçi şu an bu galiba logaritma yok, normal lineerdeymiş. Üzerine koyduğumuz zaman da tepe bölgeye kadar, yani şu alanlara kadar ne zaman 2007'de, 2010'da ve 2013 yılında gördüğümüz bu tepe noktasına kadar, şu alana kadar gitme potansiyelimiz olur arkadaşlar. 325'in üzerinde ay kapanışı. Önce 313 üzerinde hafta kapanışları olumlu kabul edeceğiz. 325 üzerindeki ay kapanışında da bu hedeflere doğru gidebileceğimizle ilgili teknik emareler, görüntüler var. Tabii yakın çevremizde olan bu savaş çığırtkanlığı, İran'la İsrail arasındaki bu süreç daha da gerginleşir. Çevre ülkelere, ABD'nin müdahalesine, Rusya'nın olaya dahil olmasına, Çin'in dahil olması, yani bunlara ya, nasıl diyelim yayılacak olursa bizim borsamızda yine olumsuz bir süreçte karşı karşıya kalır. Yani şöyle söyleyeyim, bir rahat yok bize yani tabiri caizse off diyoruz, bir rahat yok arkadaşlar. Yani sürekli bulunduğumuz yerde, coğrafyada sürekli bir savaş çığırtkanlığı ve İsrail'in zaten durmak bilmeyen bu nasıl diyeyim ortaya karıştırma durumu, işte sivillere karşı Filistin'de yaptığı bu soykırım ve soykırım vesaire, yani nasıl diyelim iyi değil yani bizim ülkemiz içinde, etrafımızdaki ülkeler içinde huzur yok. İsrail geldi geleli oraya huzur bırakmadı yani. Bunu da ayrıyeten söyleyelim arkadaşlar.
E, bizim borsamız bundan olumsuz etkilenecek. İşin özeti bu. Şu yükselen üçgeni de isterseniz bir kez daha göstereyim. Burada bir yükselen üçgen formasyonumuz vardı arkadaşlar. Şöyle şu dipten alırsak bu formasyonun evet A ayağını tamamladık, B'yi tamamladık, C'yi tamamladık, D, E'yi yaptık. E de yukarıya. Yani sanki kıracakmış gibi yukarı doğru gidiyorduk ama yine olumsuz bir durum oldu. Buradan aşağı doğru bir düzeltme olacak. Peki bu üçgen aşağı kırılırsa ne olur arkadaşlar? Umarım kırılmaz. Yani tekrar diyorum, umarım bu savaşla ilgili olaylar bir an önce biter. Sükunet olur. Temennimiz o yönde. Eğer işler kötüye gidecek olursa, yani şu özellikle 270'li bantları da aşağıya kıracak olursak arkadaşlar, bizi tekrar borsamızda 3, yani şu belki buralara kadar olmayabilir ama şu alana kadar, yani 220 ile 230 arasındaki bölgeye kadar çekme durumları olabilir. Yani böyle bir risk faktörü var arkadaşlar. İşler kötü giderse. Umarım olmaz. Yani biz borsamızda ümitliydik. Güzel şeyler olacak. Çünkü formasyonlar, oluşan grafikler vesaire bunlar bize önümüzdeki süreçte olumlu şeyler olacağı ile ilgili fikirler veriyordu. Ama işte bu şekilde piyasaya düşen haberler, sürprizler olabiliyor arkadaşlar. Pazartesi açılışını bekleyeceğiz. Yarın tabii küresel piyasada gelecek haberleri takip edeceğiz. Olumlu mu gelecek, olumsuz mu? Yani belki İran sadece bir blöf yapacak. Ondan sonra sükunet olacak. Bilmiyoruz arkadaşlar. Ama olumlu olursa kapalı piyasada olduğumuz için açılış bizi çok etkilemez. Ama yarın işler kızışır, kötüye giderse açılışta kötü, çok kötü bir satışla da karşı karşıya kalabiliriz. Borsamızla ilgili söyleyeceğimiz bu. Umarım bu Üçüncü Dünya Savaşı'na doğru giden süreç biter. İnsanlık artık bir noktada ya biz ne yapıyoruz? Bu kadar sivil insan ölüyor. Biz hala savaş çığırtkanlığı yapıyoruz. Artık bir dur diyelim der. Temennimiz bu ve savaşlar olmaz. Yani temennimiz bu arkadaşlar. E, çünkü bizi de çok yakından ilgilendiriyor. Biz de bu coğrafyada sürekli bu tehditlerle karşı karşıyayız. Sürekli tehditlerle karşı karşıyayız. Yani işin insanlık boyutunu bırakıp kendi derdimize düştüğümüz zaman da biz de çok sıkıntılı süreçler yaşarız yani böyle bir olay olursa arkadaşlar. Umarım olmaz, temennimiz bu yönde. Güzel şeyler konuşmak isterdik ama maalesef haberler kötü arkadaşlar. Umarım faydalı olur analizimiz. Temkinli olmamız lazım. Ola ki satışla başlayan bir süreç olursa alışlar için acele edilmemeli. Küresel piyasada gelecek haberleri, çevremizde oluşacak haberleri takip etmemiz gerekecek. Satış olursa arkadaşlar bunu tekrar edeyim. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.